Öğrencilerimizden birisine büyük bir sürpriz var. Merak ettiniz mi? Bakalım neler olacak? Hep birlikte izleyelim.
Herkese merhaba. Öncelikle bu imkanı bana sağladığınız için hepinize teşekkür ederim. Sağ olun. Güzel.
Çok heyecanlıyım ya. Genç çiftimize ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
Merhaba. Çok sevdiğim nişanlımın Hazel'in bu mutlu gününde, bu anlamlı gününde, mezuniyet töreninde küçük de olsa belki hayatımızın en büyük sürprizi, belki hayatımızın en büyük adımı bir sürpriz yapmak istedim. Evlilik teklifinde bulundum. Bu imkanı da bana verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Herkese saygılar, selamlar.
Nişanlıma çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum. Böyle bir şey beklemiyordum. Sizlere de çok teşekkür ediyorum.
Sıradan değil, aranan üniversite. Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi.